İmam Şibli'nin kıssası var ya, oturtmuş böyle milleti karşısına, Allah bunu soracak, Allah şunu soracak, Allah bunu soracak. Unuttum ismini. Büyük bir zat da kapıdan geçecek. Ya bu kadar çok şey yapma, Allah bunu sormayacak. Daha az soracak. O da demiş ki daha da azını soracak. Mâ garrake bi rabbikel kerim. Seni Rabbinden ne aldattı? Ne aldattı da bu hale geldin diyecekler ahirette. Şimdi namazı anlatıyoruz. Hoca sen git bunu bilmem kimlere anlat. Faizi anlatıyoruz. Sen kendine bak, maaşını bankadan alıyorsun. Zinayı anlatıyoruz. Sen bilmem nereye anlat. Biz kime ne anlatacağımızı şaşırdık. Ahiret korkusu olsaydı bu cevabı almazdık karşıda. Mahşer alanında toplanacağımız günü hiç duydunuz mu? Resulullah Aleyhisselam anlattı. Ama şimdi kabir azabını inkar ediyorlar. Şefaati inkar ediyorlar. Daha neleri neleri inkar ediyorlar. Efendimizin nasıl şefaat edeceğini göz göre göre inkar ediyorlar. Kabir azabı yok diyor. E sen bu adamların, ya biz korkarsak diri kalıyoruz. Biz biraz rahata verince, ben öyleyim biraz. Biraz dur ya, rahata verince daha rahatını istiyoruz biz. Doyumsuzuz çünkü. Nefis doymaz. Nefis Allah'la ortaklığı bile kabul etmeyecek kadar azılı bir kafir. Onun da yardımcısı iblisin adamları ve kendisi. Onların da yardımcısı ahir zaman fitneleri. Ya diri durmamız lazım. Başımıza gelecek olan musibeti bilip ayakta durmak için acık cehennemi düşünmemiz lazım. Hoca hep korkutuyorsun. Hep bir cenneti anlatsak yarın namazı da bırakacağız. Cennet var da cehennemden kurtulursan var. Önce kurtul da sonra cenneti konuşalım.